Herkese merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün e, Roblox'ta Pet Simulator doksan dokuz oynuyoruz. Pet Simulator'ı bilmeyen yoktur aranızda. Pet Simulator X vardı. E, bir ara oynamıştım. Çok sarmamıştı beni. E, bir süre oynadıktan sonra bırakmıştım. Belli bir seviyeye gelmiştim. Sürekli güncelleme geliyordu ve zaman bulamıyordum geliştirmeye. Bu sefer doksan dokuzu çıkarttılar. Daha dün çıktı oyun. E, birçoğunuz da bunun çıkmasını merakla bekliyordunuz büyük ihtimal, bunu sevenleri. Ve ben de oyuna girdim ve bir günde son seviyeye ulaştım. Bir günde işsiz gibi, yani saatlerimi harcadım, bayağı uğraştım. Şu an son seviyedeyim. İki kere rabbit oldum. Daha fazla olamıyorum. Güncelleme bekliyorum. Sizin de gelişmek için yapabileceğiniz taktikler vereceğim size arkadaşlar bu videoda. Ee, şu an rank altıyım. Yaklaşık kırk üç bin diamond'ım var. Çok çok daha fazla vardı ama geliştirmeye harcadım. Petlerim şu an bunlar. Hepsini ninja maskot yapmaya çalışıyorum. Çünkü son seviyesi bu. Yani bunun üstünde şu an bir pet yok. Öyle diyeyim. Diğerleri de biraz düşük kalıyor. Rank kasmaya uğraştığım için çok petlerime özen gösteremedim. Biraz slotunu e, genişlettim. yirmi dokuza kadar çıkarttım. E, bu şekilde oldu. Arkadaşlar şimdi Pet Simulator'a girdiniz ilk baş. Size yapmanız gerekenleri söyleyeyim arkadaşlar. Öncelikle şu e, free gift'leri kullanmamanızı öneririm. Yani oyunun sonuna kadar, e, yani ilerleyebileceğiniz en son seviyeye gelene kadar kullanmamanızı öneririm. En son patlatırsınız. Oradan aldıklarınızda devam edersiniz. E, ve şöyle göstereyim. Yaklaşık Rabbit'i nerede oluyoruz? Rabbit'i e, Tiki'de oluyoruz galiba. Aynen. Rabbit, aynen. Tiki'ye geldiğinizde ilk Rabbit'inizi burada oluyorsunuz. Sonra tekrar başa dönüyorsunuz. Yaklaşık yüzde yetmiş beş petlerinizin vuruş hasarı artıyor. Tekrardan başlayıp çok hızlı bir şekilde zaten ilerleyebiliyorsunuz. Bu arada Tiki'ye geldiğinizde, şöyle hatta gidelim Tiki'ye. İlk Rabbit olacağınız bölgeye geldiğinizde yapmanız gereken şey arkadaşlar, burada biraz para kasın. Çünkü petleriniz falan hiçbir şeyiniz gitmiyor. Burada kasabildiğiniz kadar para kasın. Para kastıktan sonra petlerinizi alın, e, güçlendirin. Ondan sonra Rabbit olun. O petlerle daha hızlı ilerlersiniz. Çünkü ben böyle bir hata yaptım. Petlerim tam bile değildi. Tam geliştirmemiştim bile. Bu odaya geldiğimde bu odadaki petleri bile al- almamıştım, açmamıştım. O şekilde Rabbit oldum. E, güçsüz seviyedeki petlerle e, devam ettim. Biraz zor oldu. Geliştirmesini e, zor ilerletti. Onun dışında hemen şöyle gidelim. Çok farklı şeyler var Pet Simulator doksan dokuzda. Yani abi ilk oyunda olmayan çok güzel özellikler var. Mesela, mesela madencilik yapabiliyorsunuz artık. Madende bir şeyler kazanabiliyorsunuz. Kaykayımızı alalım. Ee, Onun dışında şurada bir castle var. İlk rebirth olduğunuzda bu castle açılıyor arkadaşlar. on beş saatte bir burada spin çevirebiliyorsunuz. Spinden de yüzde sıfır bir şansla büyük gift kutusu çıkabiliyor ve yirmi tane veriyor arkadaşlar. Çok manyak bir şey bu. Gerçekten içinden çok değerli şeyler çıkabiliyor. Onun dışında Blast. Bu bende vardı. Yaklaşık elli bin Diamond'a sattım. Keşke satmaz olaydım. Gereksizmiş satmak. Ee, ama olsun, o beni bayağı bir ilerletti. Burada bir ke-, şey var. Kristal chest'iniz var. Bunu da kristal parçalarını toplayarak yapabilirsiniz. Bu arada rank kasarken arkadaşlar şu sağdaki görevleri ihmal etmeyin. Yapın mutlaka. Burada ödüllere tıkladığınızda bunlar size ödül veriyor. Bu ödüllerin, e, birçoğu işinize yarar. Şu an rank altıda bunları veriyor. Kristal Key verecek mesela bana bu sandığı açmam için. on birinci e, şeyde, ödülde. Ondan sonra gördüğünüz gibi Top Power dört, işte mıknatıs üç falan veriyor. Bir sürü şey veriyor. Mesela şey slotumu arttırıyor. Hmm, ne derler? Pazar açtığımızda kullanabileceğimiz slotu arttırıyor. Şunu da söyleyeyim size. E, oyunun sonlarına kadar geldiniz diyelim. Petleriniz de artık çok güçlü. Şunu yapabilirsiniz arkadaşlar. Burada işinize yaramayacak veya fazladan petlerinizi, e, Trading Plaza'da satabilirsiniz. Hatta Trading Plaza'ya girelim ve birkaç eşyayı satalım. Hem görmüş olursunuz. Çok güzel diamond kastırıyor size. Gerçekten çok güzel, e, diamond kasabiliyorsunuz burada. Şu mikrofonu da düşmese bir sabitleyeceğim bir ara. Sesi gelmiyordur inşallah. Evet. Ticaret alanı bu şekilde. Hemen güzel bir konuma pazar açmamız gerekiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi adamlar satmaya başladı. Bu görüyorsunuz bak. iki K'dan satıyor. Hemen çat çat diye çekiyorlar. Hiç acımıyorlar. Oyuna yeni başlayan arkadaşlar. Ben bu arada oyuna yeni başladığımda belli bir, e, on bin diamond'ım falan vardı. Belli bir ilerledikten sonra on bin diamond'da buradan direkt pet çektim arkadaşlar. Uğraşmadım o son seviyeye gelene kadar. O petlerle birlikte sona kadar ilerledim. Ve çok işime yaradı. Yaramadı değil, gayet işime yaradı. Siz de bunu gerçekleştirebilirsiniz. Hop, mağazayı kaptık, tamam. Mağazayı kaptık. Hemen buraya arkadaşlar satışa koyabileceğimiz petler neler var. Şimdi, şimdi bakalım. Şimdi hangilerini kullanmıyorum ki ben? Abi hangilerini kullanmıyorum ki ben? Şimdi onlar var. Ninja Turtle'ı koyabiliriz. beş tane Ninja Turtle varmış mesela. Şu Ninja Turtle'ı bulalım. beş tane Ninja Turtle'ımız. Nerede, nerede, nerede? Burada şöyle bir tanesini yaklaşık sekiz yüz doksana koyayım. Aynen. İkinci Ninja Turtle'ımızı da sekiz yüz doksana koyalım. Ne kadar ucuz koyarsanız o kadar iyi. Çünkü, e, daha hızlı satılıyor. Yani gem kasmak istiyorsanız ve çok değeri yoksa sizin için. Şu şekilde, evet.
yedi yüz doksan diyelim buna da. Bu şekilde mağazamızı oluşturduk arkadaşlar. yirmi altı K gücü var. Yandaki arkadaş da benden çok çok daha güçlü bir şey satıyor. Ee, bin Diamond'da satıyor. Ben sekiz yüz doksana koydum. Muhakkak alınıyor arkadaşlar. Yani sağa sola bakmayın. Muhakkak biri geliyor, bakıyor. Ulan diyor, e, bundan mı alsam, bundan mı alsam diyor. Geliyor, parası buna yetiyorsa sizinkini alıyor. Yetmiyorsa başkasınınkini alıyor. Yani şunları da satabilirsiniz. Çok kolay. Bu ne lan? yirmi K mı? Yok artık. Anasının nikahı. kırk iki K'lık pete yirmi K demiş. Gayet saçma fiyatlar çekmişler. Şu ana kadar kazandığım diamond şeyi de şurada gözükmesi gerekiyor. Nerede? Heh, benim pazarım. yüz dokuz K diamond kasmışım. Ee, bu Trading Plaza'da. Oğlum bu ne lan? Oha. Ya garip garip şeyler görüyorum. Hani bunları nasıl elde ediyorlar hiç bilmiyorum. Çok e, farklı şeyler var. Burada bakın mesela pazara dolaşabilirsiniz. E, ben şu şekilde yapmıştım. Şunlardan almıştım birkaç tane arkadaşlar. Bu şekilde alarak hem kendimi e, daha hızlı geliştirdim oyunda. Çünkü bunları elde etmek istiyorsanız oyunun sonuna kadar gitmeniz gerekiyor. Tüm portalları açmanız gerekiyor. O da biraz uzun uğraş verici, çok uğraş verici. O yüzden buradan Diamond'ınız varsa en uygun hangisi ise mesela burada bakın mesela onlu e, Ninja Turtle satıyor adam beş yüz Diamond'a. Bu arada sunucu açıldığında, ilk açıldığında çok çok piyasa felaketti. Yani ne koyarsanız koyun deli gibi fiyatları satılıyordu. Bu Ninja Turtle'ları üç binden, beş binden, on binden satanlar gördüm ve satılıyordu arkadaşlar. Şu an tabi e, millet yavaş yavaş gelişti. <clears throat> Herkes sona yaklaştı yani oyunda. O yüzden piyasa değerleri biraz düştü. Şimdi şuradan çıkalım, ilerleyelim. Çok garip ya. Herkesin değişik değişik petleri var. Bu arada benim petler de <laughs> çok tatlı duruyor. Şöyle buradan çıkalım arkadaşlar. Bir şey sadece göstermek için girdim. Yani satma planım falan yok. Şimdi madencilik ve balık tutma. Bu ikisine değineceğim. Bu ikisini yapmak için gitmeniz gereken yerlerden hop durun lan, kırmayın, kafam ağrıdı. Evet, ışınlana tıklıyorsunuz arkadaşlar. Burada aşağılara inelim, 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 inelim. Işınlanın açılması için iki kere rabbit olmanız gerekiyor bu arada. İkinci rabbit'iniz olduktan sonra ışınlan açılıyor. Hemen şurada Fossil Dig Site yazıyor mesela otuzuncu e, portalda. Şunu da alalım lan. Alamadık. otuzuncu portalın oraya geldiğinizde burada gördüğünüz gibi e, Dig Site var. Maden girişi var. Burada elde edebileceğiniz şeyleri görebiliyorsunuz. Chest'lerin içinden çıkabilecek şeyleri ve şans oranlarını görüyorsunuz arkadaşlar. Buna girelim mesela.
Bu mesela e, <laughs> şeyde yoktu. Pet Simulator'ın diğer oyununda yoktu. Bunu da yapmışlar. Efsane olmuş. Çok güzel. Burada mesela küreklerinizi geliştirebiliyorsunuz. Ben en sonuncusuna kadar geldim. E, iki yüz elli K daha biriktirirsem en sonuncusunu alacağım. Burada bir maden var. Mining Simulator oynamışsınızdır. Madeni kazıyorsunuz abi bu şekilde. Hatta bakın burada chest var. Chest'i açtınız. Diamond da güzel kastırıyor. Gerçekten güzel diamond kasabiliyorsunuz burada. Mesela diamond'ıma bakın şu an. E, kırk üç bin diamond'ım var. Bakalım. Bakın mesela şey de attı. E, şey de attı, ne derler? E, ench de attı. Kitap da attı. Büyük kitabı da attı. Bu büyük, büyük kitaplarına da değinmek lazım. Onlara değinmedim bak. Onlara da değineceğim. Hemen şu alt seviyelere inelim. Daha değerli chest'ler var buralarda çünkü. Şu efektleri bir düzeltseler gözüme gözüme geliyor. Biraz kötü oluyor. Hemen bakın bunu da açtık. İnelim aşağı abi. Bakın mor. Mordan mesela daha değerli şeyler çıkıyor. Hem burada e, kazma alabileceğiniz parayı kasarsınız. Hem diamond kasabilirsiniz. Mesela diamond göreviniz varsa diamond görevini ben çoğunlukla burada yapıyorum. Çok daha hızlı kasılıyorsunuz diamond görevini yaparken. Öyle diyeyim. Çok kolay diamond kasabiliyorsunuz burada arkadaşlar. Hemen şöyle aşağı inelim. İnelim inelim. Hop, burada da bir chest var. O bayrak çıktı, güzel. Flag çıktı. Flaglar işe yarıyor. Bu arada çok gerçekten işinize yarıyor. Ee, bir odada kasılırken falan. Şu an benim pek bir işime yaramıyor. Çünkü zaten her şeyi son seviyeye çıkarttım. Çok da sıkıntı olmuyor. Kasılamadığım oda yok. Tabii son seviyedeki odada hariç. Orada kasılmak zor oluyor. Petler gü-, güçsüz kalıyor odaya göre. Evet. iki görevim varmış galiba benim. Onu da tamamlamış oldum. Bu şekilde burada chestleri kırarak arkadaşlar ee, şansınıza bağlı olarak eşyalar elde edebilirsiniz. Hemen yukarı çıkalım. Burayı da gösterdik. Buradan çıkalım. En güzeli balık tutma. Onu söyleyeyim. Balık tutma gerçekten çok iyi. Şöyle hatta e, inventörümüze bakalım. Bize şey vermiş galiba. Evet. Coin flag vermiş. Coin flag kazanmışız. E, benim enchantlarım bunlar. Şunlar daha dün çıktı. O Castle var ya, Castle dediğim yerde. Castle dediğim yerde e, şey açtım ben. Sandık açtım. İki tane sandık açmıştım. İki sandığın sonucunda şu iki kitap çıktı. Gerçekten çok iyi. Ee, şu egzotik mesela çok nadir. Onun dışındaki çoğu kitabım zaten üçüncü, dördüncü seviye. Bunları da yükselteceğiz zamanla. Ödüllerimize gelelim. Hemen e, bunu alalım. Lucky Potion'ı alalım. Aa, yumurta şansımızı yüzde altmış arttırıyormuş arkadaşlar. Yumurta açarken bunu kullanabiliriz. Bu arada yumurtalarınızı en güçlü seviyeye nasıl getireceksiniz? Yani kırk iki bin seviyesine Ninja maskot nasıl yapabilirsiniz? Onu da göstereceğim size. Onun da çok basit e, bir taktiği var. Önce altın yapıyorsunuz, sonra Rainbow'a çeviriyorsunuz. Şimdi bizim önce şu şeye gidelim abi. Nereye gidelim biliyor musunuz? Önce bir balık tutmaya gidelim. Gerçekten balık tutmadan da mesela benim şeyim kalmıyor.
Meyvem falan kalmıyor, potum kalmıyor. Balık tutmada güzel güzel hem pot da kasıyorum hem bir sürü şey de kasabiliyorum. O yüzden orası da gerçekten güzel. Turn, mini oyun, makine. Burada da mesela neyin nerede olduğu gözüküyor. Ben hala ezberleyemedim yerleri. Nedense. Neredeydi la? Neredeydi? Orman. Mushroom, karanlık orman, üstün maden. Ee, buralarda değil. Korsan koyu. Yükseltme satış makinesi. Mini oyun. Buralarda mı acaba? Burada olabilir. Burada değil. Aa, burada burada. Evet, balık tutma buradaymış. Gördüğünüz gibi fishing yazıyor. Buraya girelim. Bu mini game'lerin çoğunu yapabilirsiniz. Orbiler falan var. Orbiler çok kolay. Onları yapabilirsiniz. Bu alanda gördüğünüz gibi ee, burada da kazandığınız parayla şey alıyorsunuz. Olta alıyorsunuz. Sallayalım bir tane, şansımıza ne çıkacak? Hop, olta aşağı indiğinde bunu ortada tutmaya çalışıyorsunuz arkadaşlar. Yeşil şeyi kaçırırsanız e, tutamıyorsunuz. Çok çok basit zaten tutması. Gördüğünüz gibi hop, Treasure Hunter iki çıktı mesela. Temiz abi. Yoksa mesela ench basacaksınız. Kitap lazım. Kitap bulamıyorsunuz. Hemen fiş, e, balıkçılığa gideceksiniz. Madene ineceksiniz. Artık ne gelirse gördüğünüz gibi yüz otuz altı e, şey çıktı. Diamond çıktı. Buradan da diamond kasabilirsiniz bu şekilde. Yani çok büyük miktarlarda kasamazsınız ama gene e, güzel şeyler elde edebilirsiniz. Onu söyleyeyim. Hemen şunu da alalım. Ne çıktı? yüz otuz altı para çıktı. Fishing de bu şekilde çok güzel yapmışlar. Gerçekten harika olmuş. Yani harika. Bayağı sardı beni. Müthiş olmuş. Şimdi biraz şansımızı kullanalım. Pet açalım. Son seviyedeki petleri açalım ve bunları arkadaşlar Ninja maskota çevirelim. kırk iki K'lık ninja maskotu yapalım ve bunları satmak isterseniz yaklaşık bin beş yüz iki bin diamond'a kadar satışa koyabilirsiniz. Çok kolay da satılır. Diamond ihtiyacınız varsa bütün petlerinizi yaptıktan sonra fazlalıkları arkadaşlar yapın yapın satın. Kasabildiğiniz kadar kasın. Çünkü oyun geliştiğinde çok işinize yarayacak o diamondlar. Onu söyleyeyim. Ha, bu arada şunu söylemedik. Bak bu, bunu es geçmeyin. Ee, şurada gördüğünüz güçlendirmeler var ya. Bunlar kalıcı olarak sizin oluyor. Ben oyuna başladığımda bunlar geçer, e, ufak bir süreliğine bizim olacak zannediyordum. Mesela hızlandırmaya aldığımda işte bir saat sonra biteceğini zannediyordum. Öyle değilmiş. Kalıcı olarak e, güç özelliklerinizi arttırıyor. Bunların hepsini alın. Portallar her açıldığında bunları alabiliyorsunuz. Ve mesela burada free claim'ler, şeyler var. Diamond'lar var. E, şeyler var. Mesela burada da pet slotunuzu buradan arttırabiliyorsunuz bu şekilde. yedi K falan filan istiyor. E, rank atlamanız gerekiyor. Daha fazla şey açabilmek için e, rank da kasmanız gerekiyor. Yani hepsi birbiriyle kombine yani. Bir şeyi arttırmadan diğerini arttıramazsınız. İksirler, bilmem neler. Gördüğünüz gibi bunların hepsini ben aldım. Siz de alın. Çünkü işinize yarayacak. Zaten alacak şey bulamadım artık. Alacak bir şey kalmadı. Sadece petlerim kaldı. Petlerimi güçlendirmek kaldı. Onları da e, yaklaşık kaç gün sonra?
beş gün sonra falan yeni güncelleme gelecek. beş gün sonra gelen güncellemeden sonra e, bakalım şu altmış dört altmış beşinci seviye artık kaçıncı seviyeye kadar açılır bilmiyorum. En sonuna kadar gideceğiz oyunun. En nadir eşyaları toplayacağız hep birlikte. Şimdi enchlerimizi değiştirelim. Hemen şuradan benim ench'im nerede? Lucky, Lucky X ench'i yüzde elli yüzde elli şeyimi arttırıyor, şansımı arttırıyor. Yumurtadan yani nadir bir yumurta bulma şansımı. Hemen bakalım, bunun ikinci seviyesi de vardı. Hop, bunun ikinci seviyesini de aldık. Bir de potumuzu basalım abi. on numara beş yıldız olur. Nerede potumuz? Lucky Potion. Ek Lucky. on beş dakika boyunca yüzde kırk arttırıyor. Tamam. Şu an her şeyim tamam. Otomatik moda da alıyorum. Otomatik modu alıyorum ve açmaya başlıyoruz. Hadi bakalım neler çıkacak. Ninja Turtle'lar güzel. Bu şekilde otomatik açıyor. Bak bu çok güzel bir olay. Normalde, e, bunları premium falan yapıyorlar. V I P'lere özel seçenek yapıyorlar bunları. O yüzden açamıyorsunuz mesela. Ama bunda artık böyle bir şey yok. E, <clears throat> rank atladıkça, rabbitlerinizi düzgünce yaptıkça bunları çok rahat bir şekilde açabilirsiniz. Otomatik bir şekilde açabilirsiniz. E, biraz kolaylaştırmışlar sanki oyunu. Bana öyle geldi. Çünkü, e, Pet Simulator X biraz daha zor buna göre. Bu biraz daha basit kalmış gibi. Çünkü bir günde ben son seviyeye kadar ulaşabildim. Abi nadir bir şey de vermiyor. Çoğunlukla Ninja Mascot ve Ninja Turtle veriyor. Burada nadir bir şey çıkarırsanız gerçekten iyi Diamond'da satarsınız. E, kullanmak isterseniz de kullanırsınız. Telefon çaldı. Sessiz alalım. Ne kadar kastık acaba? Biraz daha kasılalım. Bunların hepsini Gold'a çevireceğiz. Gold basacağız. Bir on tane pete, on tane peti. Aa bakın nadir bir şey çıktı. Skinny Ninja çıktı. Çok güzel. Güzel oldu bak bu. Mikrofon arada düşüyor. Patküt ses geliyorsa kusura bakmayın. Evet tamam, yeter bu kadar. Yeter. Ne kadar kastık? Bakalım. Bunu bir ara böyle bırakıp kasmak lazım aslında. Yaklaşık otuz yedi tane Ninja Maskot kasmışız. otuz yedi tane yetmez bu arada bize. Ee, yüz doksan bir tane de Ninja Turtle kasmışız. Biraz daha arkadaşlar, biraz daha şeyden kasmamız gerekiyor. Ee, Ninja Maskot'tan kasmamız gerekiyor. Çünkü evet, iki tane daha geldi. Çok güzel. Onu bir yüz tane yaparsak eğer on tane bize şey verir. Gold verir. Onları da Rainbow'a çevireceğiz çünkü. Ama Rainbow'a çevirmek için de bir on <laughs> tane isteyecek. O yüzden ee, zor. Bayağı açmamız gerekiyor bunlardan. Şöyle yapabiliriz. Hemen şunu yapalım. Biraz diamond harcayacağım bu yüzden. Nerede? Hemen gösterelim.
Tıt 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 tıt. Yükseltme. Şöyle giderek buluruz abi. Uçmaya gerek yok. Burası değil. Açtığımız yumurtaların sayısını arttırmak için e, yumurta makinesine geliyoruz ve buradan iki tane daha yumurta ekliyor. Hadi bir tane daha, iki tane daha ekleyelim. dört yumurta kapasitesi. Yaklaşık yirmi bin. Vallahi diamond'ımız gitti ha. İyi diamond harcadık. Hemen şuradan uçalım şuraya, topla. Hop, tamam. Şimdi artık daha fazla sayıda pet açabiliriz. on beş tane açabiliyoruz artık. Abi ne kadar çok o kadar iyi. Çok çok hızlı kasarsınız bu şekilde. Çok çok hızlı kasarsınız. on beş on beş açıyorsunuz şu an. Bir de otomatik açılıyor. Bunu bırakın böyle abi. Paranız var diyelim. Açsın bir saat boyunca. Bir saat boyunca açsın. Çok rahat bir şekilde. Hop tamam. Yeter bu kadar ya. Çok da paramızı harcamayalım. Güncellemede bize lazım olacak çünkü. O da açarken. Bakalım altmış altı tane Ninja Maskot, üç yüz tane Turtle. Şimdi yapmamız gereken şeylerden biri. Ee, mini oyun yükseltme makina. Karanlık orman. Makina varmış. Tut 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 tut. Satıcı, sandık, makina, yükseltme. Ücretsiz eşya. Buralarda bir yerde olması gerekiyor. Mini oyun. Şuraya bir gidelim arkadaşlar. Burada bir yerde çünkü. İlk baş gold'a çevireceğiz e, petlerimizi. Ondan sonra bu arada e, potlarınızı falan da burada yükseltebilirsiniz. Çok e, fazla şey var aslında anlatılması gereken. Evet, gold petlerimiz burada. Şimdi bunların hepsini abi altı tane mesela şey yaptık. Hop tamam, çok güzel. Gold yaptık. Bunlardan da yaklaşık kaç tane? otuz bir tanesini yapabiliyoruz. Güzel oldu. Tamam. Şimdi buradan ışınlanalım. Nereye ışınlanalım? Yaklaşık otuzuncu seviyedeki, evet, piramitlerin oraya gideceğiz. Piramitlerin o tarafta da bunları Rainbow, e, Rainbow'a çevireceğiz. Rainbow Pet yapacağız. Ve gördüğünüz gibi otuz iki tane, otuz iki K diye mesela gücü var bunun. Rainbow yaptık mı otuz sekiz K oluyor. Zaten kırk, kırk iki K'ya kadar, en fazla kırk iki K'ya kadar yükseltiyorsunuz. üç tane yapabildik arkadaşlar. Bu şekilde petlerimizi güçlendirebiliriz. Düzenleme moduna geçelim. Bunu çıkar, bunu çıkar, bunu çıkar. Şunu tak, şunu tak, şunu tak. Çok güzel. Hatta şunları da çıkaralım. altı tane de şey varmış. Ninja maskot varmış. Bunları da koyalım şöyle. Hatta şunu da çıkar ya. Varmış daha ninja maskotumuz. Tamam. Tamam, tamam, artık daha kalmadı zaten. <clears throat> Bu şekilde güçlen. İyi, güzel güzel. Çar güçleniyor. Çar güçlendikçe artık daha iyi olacak. Video buraya kadardı. Videoyu çok da uzatmak istemiyorum arkadaşlar. Öğrenmek istediğiniz şeyler varsa böyle tek tek e, bunların detaylarına ineriz. Kabataslak anlattım yapmanız ve yapma, yapmamanız gerekenleri. Az çok da oyunu göstermiş e, olduğumu umuyorum. E, bu kadardı. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Videoda e, göstermek istediğim, diğer videolarda göstermek istediğim şeyleri de yorumlar kısmında yorum yaparak bana bildirirseniz hepsinin içeriğini üretmeye çalışırım. Videoyu beğenerek kanalıma abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.